Sayın izleyiciler, şu anda Honamlı keçinin sağılmasını izliyorsunuz. Bunlar arı, duru,
Biz ekmeği bu keçilerde görmüşüz.
Ömer Demir. Evet.
Etinden, sütünden, samrasından her türlü faydalanıyoruz.
Yani şu samra bile sayın izleyiciler
Tabii ki.
Tabii kesinlikle seralarımızda bilmem.
görüyorsunuz çok değerli.
Doğal gübre. Satın alma, satın alma gübre gibi değil, doğal gübre.
Seralarda gübre olarak kullanılır. Organik gübre. Bakın bayağı sütü var. Birini emmiş, birini emmemiş.
E, oğlak emdiği, emdiği halde bu.
E tabii.
Oğlak da bir tarafında emdiği halde.
Emdiği halde birini emmiş, birini emmemiş.
Aynen.
Süt dolu keseler, memeler.
Bunu doktorlarımız bile öneriyor. Anne sütüyle birlikte aynı zamanda. Anne sütüne denk.
Ya süper konuş işte ya. Keçi sütü, anne sütü.
Evet.
Evet.
En yakın e, anne sütüne uygun keçi sütüdür.
Ya bilmeyen yemiyor.
Keçi sütü yedi derde devadır.
Bilme.
Evet Adanalı konuş bakalım.
Bilmeyen yemiyor.
Doğaldır. Keçi sütü demek organiktir. Keçi sütü
Neden sayın izleyiciler organik? Şu gördüğünüz dağlarda, şurayı bir zor bakın.
Organik yayıldığı için dağda.
Şu dağlarda doğal, yedikleri sadece çalı, ot, doğal.
dağlarda yemsiz, hormonsuz bir şekilde yayıldığı için organik.
Yani fenli yemlerle sizlere bozuk süt vermiyor bu Honamlılar.
Baharın otlarını, çiçeklerini arılar dağlardan nasıl bal alıyorsa keçiler de o şekilde şifa alıyor.
Hayvanlar çadıra girdi. Hayvanlar çadıra girdi. Çadıra girdi.
Meyrem gidiyor tamam.
Evet.
Dağlardan gıda topluyor. Bu keçiler onun için organiktir.
Evet anlat. Bak.
Normalde inekler kadar yem yemez bu yani.
Dağlardaki topladığı develer
Tabii ki.
Masraflı bir şey değil.
Yani sayın izleyiciler şurada görüyorsunuz şu dağlarda bunların yaylak yeri buralar, şu gördüğünüz dağlar.
hormon, yem masrafı bunun yok.
Bu dağlardaki e, temiz otları toplar, temiz otları yer. Asla pis bir şey yemez keçiler.
Asla keçi.
E, o G D O'lu besinlerle beslenmiş sığırların sütlerini almayın.
Hayvanlar içinde en temiz keçiler.
Çünkü sığır sütü e, laktoz oranı yüksek olduğu için bakın sayın izleyiciler Honamlı'da süt olmaz demeyin.
Evet, gördüğünüz gibi sütü
Bir dakika. Honamlı'da süt var. Gerçek arı Honamlı'da memeler yerlerde neredeyse ampul meme değil. Bunlar torba meme değil.
Evet. Evet. Yok kurban meme değil, ampul meme bunlar.
Ampul meme, to, e, koltuk meme.
bunlar bostandır. Diğer adıyla salatalıktır, hıyardır yani.
Görüyorsun.
Bunlar bostan memeli davarlardır bunlar. Eskilerden öyle gelir yani, bostan memeli davar derler. Bunlar davarlar o davarlardır.
Evet. Görüyorsunuz. Bol miktarda süt dökümü, süt sağımı yapılmakta.
Bu oğlaklar emdiği halde bu şekilde. Yavrum.
E, oğlaklar emdiği halde görüyorsunuz süt dolu keseler.
Evet. Onların her birisinin ikişer tane, üçer tane yavruları vardır. İki üç tane yavruyu besledikten sonra artı bize süt arttırabiliyor.
Evet.
Evet.
Arı Honamlı böyle diyorsunuz.
Oğlakları haricen biz sütlerinden faydalanıyoruz onun.
Aynı zamanda bunlar şimdi buradan e, gittiği zaman beş altı ayda oğlağı bırakıyor.
Peynirinden, sütünden, her şeyden.
Evet.
Tekrar e, döllemeye geçiyor.
Gelin bir dişi bir erkek oğlak
Yani iki,
Tekrar Ağustos, Eylül
bakalım normalde.
iki yıl, bir yılda iki, iki nesil alabiliyorsun.
gibi ikinciyi, ikinciyi de veriyor. Aynen. Mesela burada dört yüz mal varsa yüz tanesi ikinciyi tekrar veriyor. Çok
Bak
Evet, çok.
iyi bakım olduğu zaman.
şöyle oğlaklarından bir tane dişi bir tane erkek getireyim ben size.
Dur onu ayrı çekelim o zaman, dur.